Merhaba arkadaşlar, grafikte 6 günde dağıtılan kargo sayıları verilmiş. Bilgimiz şu: ilk 5 gün taşıdığı ortalama kargo sayısı A tane. Yani aritmetik ortalamasının A olduğunu söylemiş. İlk 5 günü bulalım. Birinci gün 10 tane, ikinci gün 20 tane, üçüncü gün B tane, dördüncü gün A tane, beşinci günde 20 tane. Ortalama yani aritmetik ortalama demek terim sayısına böl demektir. Yani 5'e bölüyorum, A'ya eşitliyorum. Buradan 10, 20 daha 30, 20 daha 50 yani 50 artı B artı A değeri eşittir 5A'ya. A ve B'yi diğer tarafa gönderirsek 4A eksi B eşittir 50. İkinci bilgimiz şu: son 5 gün taşıdığı ortalama kargo sayısı B tane. Son 5 gün yani ikinci günden başlayacağız. İkinci gün 20 tane. Üçüncü gün B tane. Dördüncü gün A tane. Beşinci gün 20 tane. Altıncı günde 30 tane. Hepsini toplayıp yine 5'e bölüyorum. Aritmetik ortalamamız B'ymiş. Buradan da hesap yaparsak 20, 30 daha 50, 20 daha 70. Yani 70 artı A artı B değeri eşittir 5B'ye. A ve B karşıya geçsin. Yani 70 eşittir 4B eksi A. Diğer bilgimiz şuydu. 4A eksi B değeri eşittir 50'ye. Taraf tarafa çıkarma işlemi yaparsak ne olur? 70'ten 50 çıkarsa 20. 4B eksi eksiden artı olur yani 5B olur. Eksi A, eksi 4A, eksi 5A olur. Yani her tarafı 5'e bölersek 4 eşittir B eksi A. Yani B eksi A değeri 4 bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. İyi çalışmalar.